Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Hamdolsun ben de iyiyim. Kıymetli arkadaşlar, vatoz yavrularımızın son durumları, son ebatları bu şekilde. Ee, büyüdüler gibi görüyorum. Sizin tabi görüşleriniz nedir bu konuda yorumlara belirtirseniz çok memnun olurum. Kıymetli arkadaşlar, elimizden geldiği kadar hem e, çok dengeli bir şekilde dinlenmiş suyla e, temiz taze su girişi tanka e, aktarmaya çalışıyoruz. E, su değişimleri vatoz yavruları için çok önemli. Ama dediğim gibi öyle bir değişim yapmalısınız ki e, kesinlikle ve kesinlikle onları incitmeyecek. E, içeride bulunan e, bu bakteri kültürünü olumsuz yönde etkilemeyecek e, çok minik değişimler şeklinde yapmalısınız ki rahatsız olmasınlar. Biz de maksimum e, gayretle, maksimum dikkatle bunu ayarlamaya çalışıyoruz. Hamdolsun e, başardık gibi duruyor. Yani en azından kefeni yırttılar derler ya. O aşamayı geçtiler. Ben e, bir tık erken mi acaba e, tank içerisine bıraktık? yüz yetmiş beş litre tank. Bendeki akvaryum. E, biraz erken bıraktık, saldık gibi düşünmüştüm ama e, çok şükür iyi gitti. Bitkisel ürünler, e, onların sevece-, sevecekleri işte salatalık türevi şeyler çok çekledim. Hemen hemen her gün vardı neredeyse. Buldular, yediler. Bitkisel tabletler hiç eksik etmemeye çalıştık. Su değişimlerini de çok hızlı yaptık ki ama onları rahatsız etmeyecek şekilde hızlı bir şekilde büyüsünler diye. Dediğim gibi o riskli bir e, görünecek o çok ufak dönemlerini geçtiler. Şu an iyiler. Bir iki tane biraz zayıflar var içinde. Şu biraz zayıf. Onun kadar zayıf olan bir tane belki daha vardır, yoktur. Diğerleri iyi. Onlar da kilo alsınlar diye elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ee, tabii çok zayıf yavrular biyolojik yönden çok sağlıklı olmayanlar belki arada kaybımız olur. Çok şükür hiç olmadı şimdilik. Eğer olursa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, şimdilik iyi gidiyoruz. Problemimiz çok şükür yok. Formları da iyi görünüyor. Bir tanesinde çok hafif bir, daha zaten küçükler şimdi çok belli olmaz da bir tanesinde sanki çok küçük bir kanadında şey varmış gibi hissediyorum. Onun dışında hepsi iyi.
Yavruların e, gelişimleri, onların formları, anne babanın ne kadar e, birbirine uyumlu olduğunu, yani o geni ikisiyle tutturduğumuzu gösteriyor. Tek kırmızı bir göz bile yok. Hepsi mavi göz. Bunu zamanla siz de zaten göreceksiniz. Hamdolsun vatozlarımızda durumlar iyi gidiyor. İkinci bir husus, diğer tanka geçeyim, oradan devam edeyim. Bu akvaryumumuza geldik. Burada iki tane akva, düzeltiyorum, vatozumuz vardı. Bir tanesi normal cüce vatozdu. Diğeri de Singapur tül vatozdu. Singapur tül vatozumuz maalesef ki kabız oldu. Antibiyotik tedavisi yapacaktık. İş yerinden izin alamadık. Bu ara biraz problemler var. Problem derken yani e, birkaç arkadaşımız rahatsızlandı vesaire vesaire. E, işten e, müsaitlik bulamadık. Antibiyotik alıp antibiyotikle farklı bir küçük bir kutuda bir on beş yirmi dakika tedavi uygulamamız gerekecekti. Onu da yapamadık. E, Singapur tül vatozumuz maalesef ki kabızlıktan dolayı vefat etti. Burada biliyorsunuz üç tane lepistesimiz var. Yeşil suda ölümler durdu. Bir dişi iki erkek şeklinde var. Şöyle hareketlendirmeye çalışalım. Az önce yem verdim. Arka tarafa gittiler. Burada da dediğim gibi melez yavruların çıkmasını bekliyoruz. Umarım kısa süre içerisinde yavrularlar. Gördüm ama ha, şurada. Aynen. Yeşil su çok iyi geldi arkadaşlar. Lepisteslere çok da iyi geliyor. Lepisteslerimiz dediğim gibi dişinin yavrulamasını bekliyoruz. Artık anaçlık modu nere-, neredeyse geldi. Burada da gelişmeleri sizlere aktaracağım. Dişi nereye gitti ya? Dişi az önce buradaydı. Burada da dediğim gibi yavaş yavaş artık yeşil suyu şey yapmaya çalışacağız. Bitirmeye çalışacağız. Yeşil suda istediğimizi aldık. Gerekli bakteri kültürü artık var. Ortam tamamen sağlandı. Güvenli bir şekilde artık ee, üreyebilirler diye umarım, ümit ediyoruz. Umarım ürerler. Olmazsa da artık ee, hani bunları da kaybedersek umarım olmaz. Aklımda farklı bir plan var. Onları uygulamaya geçeceğiz diyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağ olun, var olun.